Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle gündem dışı söz almış bulunuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. on dört Mart bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yirmi yedi Türkiye'de Modern Tıp Fakültesi'nin kurulması ve tıp eğitiminin başlangıcıdır. on dört Mart'ın ilk anılması da on dört Mart bin dokuz yüz on dokuza denk gelir. O gün İstanbul İngilizler tarafından işgal altındadır. İşte o gün tıbbiyeliler işgale direnmeye azmetmişlerdir. Bayraklarını çekmişler. Kimsenin sokağa çıkamadığı günde tıbbiyeliler işgali lanetlemiş, işgal için eylem yapmıştır. Yani on dört Mart bizim günümüzdür, milli bir gündür, milli tarihimizdir. Tıbbiyelilerin tarihidir. Tıbbiyeliler Sivas Kongresi'nde var olan kişilerdir. Cumhuriyeti kuran iradedir. Yani tıbbiyeliler millidir, vatanseverdir. Türk Tabipler Birliği yöneticilerinin aksine daima devletinin, milletinin yanında ve hizmetindedir. Tıbbiyeliler devletine sadık, insan sevgisiyle dolu ve görev aşkıyla, özveriyle çalışan kişilerdir. Bugün bu gururu yaşıyoruz. Tabii ki Modern Tıp Fakültesi'nin kurulmasından bugüne geçen sürede tıbbiye çok ciddi mezunlar vermiş ve tıp doktorları, Türkiye'nin doktorları tüm dünya tarafından kabul edilen doktorlar haline gelmiştir. Bu gurur hepimizindir. Bununla mutluyuz, bayram ediyoruz. Tabii on dört Mart'la birlikte Türkiye'nin sağlık sorunlarını da konuşuyoruz. Tıp eğitiminin sorunlarını da konuşuyoruz. Sağlık mesleğinin uygulamalının sorunlarını konuşuyoruz, sağlık hizmetlerini konuşuyoruz. Elbette sorunlarımız vardır. Ama bu sorunlar çözülmeyecek sorunlar değildir. Hep birlikte bu sorunların üstesinden de gelebiliriz. Tıp eğitimi zordur. Tıp fakültesine girmek zordur. Bitirmek çok daha zordur. Herkesin de harcı değildir. Tıpta uzmanlık dünyanın en zor sınavıdır. Sınavı kazanmak zordur. Uzman olmak çok çok daha zordur. Hekimlik fedakarlıktır. kırk sekiz, iki günde kırk sekiz saatin otuz altı saatini hastanede geçirmek, hastaların başında hizmet aşkıyla yanmaktır. Özveri mesleğidir. Tıp fakülteleri özel kuruluşlardır. Bunlara sahip çıkmak lazım. Buralar eğitim kurumlarıdır. Tıp mesleği ustalık çıraklıkla öğrenilen bir meslektir. Onun için tıp fakültesi hastanesi var olmalıdır. Her şeye rağmen var olmalıdır ve yaşatılmalıdır. Orası herhangi bir sıradan hastane değildir. Hizmet hastanesi değildir. Orası bir eğitim ve araştırma merkezidir. Onun için bunu destek olmak, bunları kuvvetlendirmek ve sorunlarını da halletmek gerekir.
Sağlık hizmetlerinin sorunları vardır. Sağlık hizmetleri bugün gelinen noktada sıkıntılı bir konumdadır. Ama bu nokta hekimlerin oluşturduğu bir sorun değildir. Maalesef bugün sağlık hizmeti ticari bir meta haline gelmiştir. Alınıp satılan bir meta haline gelmiştir. Maalesef hastaneler işletme, hekimle doktor arasına para girmiştir. Evet, dünyanın her yerinde sağlık hizmetleri pahalıdır. Türkiye'de de pahalıdır. Ama bu pahalılık hekimlerden kaynaklanan bir sorun değildir. Evet, tıp mesleği en kalifiye eğitim görmüş kişilerin verdiği bir meslektir. Pahalı bir hizmettir. Fakat biz de keşke hekimle hasta arasına para meselesi girmese deriz. Keşke öyle olmasa. Para konuşulmasa, paranın konuşulmadığı, her insanın istediği sağlık hizmetini istediği gibi aldığı bir sağlık hizmeti işleyişi olsa. Ama dünyada liberal ekonomik sistem sağlık hizmetini tamamen kontrol altına almış ve finanse etmektedir. Ve maalesef sağlık hizmeti alınıp satılan meta haline gelmiştir. Keşke böyle olmasa. Sağlık hizmeti herkese verilen, insanların sağlığını koruyan, geliştiren ve tedavi eden bir yaklaşımla ele alınsa. Biz bunu istiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak tabii ki tüm hekimlerimizin sorunlarını biliyoruz. Hekimlik fedakarlık isteyen bir meslektir. Sanıldığının aksine hekimler ve sağlık personeli çok düşük ücret almaktadır. Öyle yüksek ücretler almamaktadır. Bir hekimin maaşı, yeni göreve başlamış bir hekimin maaşı.
Tamamlayalım lütfen.
Ama sorun sadece maaş değildir. Biz hekimin itibarını, saygınlığını kazanmasını istiyoruz. Hekim saygın bir kişidir ve saygı görmeyi hak eden kişidir. Onun için paradan çok hekimliğin itibarını tekrar kazanması, saygınlığını kazanması gerekliliğine inanıyoruz. Elbette çok sorunumuz var. Bu sorunların hepsi çözülebilir sorunlardır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi tüm sağlık personeline saygı duyuyoruz. Özveriyle çalışan tüm sağlık personelini takdir ediyoruz. Sağlık personeli ile ilgili, maaşlarıyla ilgili ya da özlük hakları ile ilgili yapılacak her düzenlemeyi desteklemeye varız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.